Kankitoşlarım, kanki poşlarım, sizi toşlarım, sizi poşlarım, kanki toşlarım, kanki poşlarım, sizi toşlarım, sizi poşlarım. En sevdiğim müzik bu benim. Lay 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 lay. Ajdar'a rakibim hot dıt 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 dıt. Kankitoşlarım, aa, kanki poşlarım, aa, sizi toşlarım, dıt dıt, sizi poşlarım. Yazan söyleyen Şevval Caner. Şevval Caner. DJ Onur. DJ Onur herhalde ünlü biri, hep onu söylüyorlar ya. <laughs> Allah'ım ne kadar tatlıyım ya. Sırf erimeyeyim diye Allah sizi inandırsın, 15 yıldır duş almıyorum cidden. Kankitoşlarım, kanki toşlarım. Bye.